Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber orta gelirli konut kampanyası ile ilgili konuşacağız. Bunu söyleyeceğim. Öncelikle bunun bir detaylarına bakalım, ardından birazcık üstüne konuşalım diye düşünüyorum. Ee, orta gelirli konut kampanyası yapılmış. Neden dar gelirli ve alt gelirli yok bilmiyorum. Zaten bunun için TOKİ bakıyor. Tabii yani TOKİ'lerden dolayı bunu yapmak istememiş olabilir ama orta gelirden kasıt nasıl bir şey acaba? Öncelikle bir bakalım. Ona göre tekrardan konuşalım diyorum. Hemen şöyle arkadaşlar, ben şunu size doğru büyüteyim. Beni burada nereye alabiliriz? Yani çok da görmeseniz de olur. Yani şöyle yapalım. Tamam, şöyle okunuyor sanırım. Evet, orta gelirli yönelik konut kampanyası kapsamında vatandaşlara üç farklı seçenek sunacakmış arkadaşlar. Bunlardan birincisi peşinatsız azalan taksit, peşinat ödemeden ev sahibi olunabilecek ve her taksitler her geçen ay azalarak devam edecek. Aylık yüzde doksan dokuz vade farkıyla altmış aya kadar vade seçeneği sunulacakmış. Ee, ikinci e, ödeme seçeneği ise bir yıl ödemesiz, ilk yıl ödemesiz, İkinci yılı aylık bir virgül yirmi dokuz vade farkıyla altmış aya kadar taksit imkanı sunacakmış. Üçüncüsü ise leasing destekli ödeme arkadaşlar. Uzun vadeli ve esnek ödeme olacakmış. Örneğin İstanbul'da altı milyonluk bir ev için altmış ayda aylık altmış bir bin altı yüz doksan sekiz liradan başlayan taksitlerle ödüleme, ödülleme yapılabilecekmiş. Şimdi hepsi güzel, iyi, hoş. Bunda hemfikiriz de. Birincisi zaten beş altı milyonluk ev alabilecek herhangi bir insan bence orta gelirli bir insan değildir. Yüksek gelirli bir insandır. Çünkü altı milyonluk para orta gelirli alabileceği bir insanın veya cebinde bulunabileceği bir para değil. Yani altı milyona yani kendi evinizi alıp bir ev, bir e, ev, araba artı rahatlıkla yazlık yapabileceğiniz bir paradan bahsediyoruz. Hani eskiden olsa bunlar çok lüks değildi ama şu an gerçekten lüks. Yani o yüzden şu üçüncüyü direkt eliyorum zaten. Bence üçüncü olmayacaktır. Çünkü yani orta gelirden kastınız ne kadar? Yani örnek vermişsiniz ama biz bunu üç milyona düşürseniz üç milyonda da otuz bir bin liraya düşecek. Yine asgari ücretle gelmeyecek. Yani bir insan ortalama küsür iki milyonluk bir ev almalı ki işte o zaman asgari ücrete denk gelsin. Üzerine hem kendisi çalışacak hem eşi çalışacak. Ve bu şekilde bu eve sahip olmaya çalışacak. O yüzden ben yine e, zor görüyorum orta gelirinde bu evleri almasını. E, bir yıl ödemesiz, ikinci yılda Vade farkıyla ödenecekmiş. Yani evet tamam okey bir yıl ödemesiniz ama hani bir yıl sonra ödemeye başlayacaksınız ama hani ben olsam bir yıl önceden başlardım. Çünkü bir anlamı yok. Yani bir yıl sonra da olsa, bir yıl önce de olsa ödeyeceksiniz bu borcu. En azından o zamana kadar borcunuz bitmiş olur diye düşünüyorum. Ee, iki, birincisi ise peşinatsız alan taksit arkadaşlar. Peşinat ödemeden ev sahibi olacaksınız. Her ay aşağıya doğru azalarak gidecek. Aylık doksan dokuz vade farkı ile yüzde doksan dokuz bu arada. altmış aya kadar vade seçeneği sunacakmış. Yani bana sorarsanız bence böyle bir şeye bir gerek var mı? Yok. Yani kimin için, ne için, neden, kime, niye, bunu neden yaptığınızı anlamış değilim. Çünkü bir anlamı yok gerçekten. Çünkü çok büyük paralardan bahsediyoruz ve üzerine vade farkı da bineceği için direkt zaten daha farklı olacaktır. O yüzden e, ben çok fazla şey görmedim. O yüzden bu konu hakkındaki fikirlerinizi, yorumlarınızı çok merak ediyorum. Aşağıya yorum olarak yazmayı e, unutmazsanız sevinirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni tuşunuza alırım, yorum basın. Ee, eğer hala kanalıma abone değilseniz ve bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olarak siz de bu videolardan direkt haberdar olabilirsiniz. Yanındaki katıl butonundan kendi cüzdanınızı, cebinizi yormadan, e, sıkıntıya sokmadan destek olmak isterseniz oradan da destek olabilirsiniz. Son olarak da videonun altında bulunan süper teşekkür butonundan yine kendi cebinizi yakmadan, çizmeden bana destek olmak isterseniz olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.